İlke T V ekranlarından herkese merhabalar. Bugün gündemimiz ev kiraları. Türkiye'de şu an bir ev sahibi değilseniz muhtemelen bütçenizdeki en büyük harcama kalemi ev kiraları olacak dolayısıyla. Türkiye'de özellikle de İstanbul'da pek çok semtte ev kiraları artık asgari ücretle yarışıyor. Hatta bazı yerlerde asgari ücreti de geçiyor. Bugün Üsküdar'dayız biz. Üsküdar son beş yılda e, kira artışının en çok gerçekleştiği ilçe. yüzde dokuz yüz altmış bir oranında kira artışı gerçekleşmiş iki bin on dokuzdan bu yana. O yüzden biz de Üsküdar'da mikrofonu yurttaşlara uzatacağız ve kiralarını karşılayabiliyorlar mı? Ne kadar kiraya oturuyorlar, bunları soracağız. Üsküdar'da mı eviniz?
Beykoz.
E, bu, bu çevrede örneğin kiralara baktınız mı? Ne kadar ortalama?
Valla şu anda Türkiye'nin kanayan yarası yani kira. Her evde birer tane çocuk olduğunu düşünürsek seksen milyonluk Türkiye'nin yirmi milyonu çocuk. Ve bunlar çok çabuk göz açıp kapayıncaya kadar evlenecek. Düğün, hani düğün dernek yapacak Allah izin verirse. Ve bunlar bir yuva kuracak. Ve Türkiye'nin yani kanayan yarası. Ama lakin şimdi bu işin çok su kaldırır. Hiçbir kimse yani e, nasıl anlatayım sana, dünyada kira üzerinden kira üzerinden ayakta duran insanlar var. Bugün iki yüz üç yüz dairesi olan. Bu dünya böyle gelir böyle gider.
Siz nasıl ge- geçiminizi sağlıyorsunuz? Çalışan mısınız?
Ben radyo ve televizyoncuyum. Benim için sorun yok.
Kiracıyım, kira vermiyorum.
O nasıl oluyor?
O nasıl oluyor? Yeğenimin yeri vermiyorum. Ee, ne diyeceğim şimdi?
Ne kadar örneğin evin değeri?
He?
Ne kadardır evin değeri? Siz vermiyormuşsunuz ama.
Var yetmiş metre. yetmiş metre kare. Ondan sonra kiraya verilse on kağıt.
Verebilir misiniz mesela bu parayı?
Ben vermem. Sokakta yatırım, onu veremem. Çünkü on bir lira emekli maaşım var. Başka da hiçbir yan gelirim yok. Nasıl olacak? Kim verecek bunu? Ne yiyeceğim? Ha, zamanında neye düşün? Düşündüm, bu kadar oldu.
Peki neden sizce bu kadar kiralar yüksek? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Aslında on bin lira da makul söylediğiniz, İstanbul'da düşündüğümüzde on bin lira bir kira bile makul.
Ben hiç yirmi bin lira, elli bin lira kira var. Ne düşüneceğim hiçbir şey. Mal sahibi öyle istiyor. Diyor ki Ahmet otuz bin liraya verdi yerini. Ben niye kırk bine vermeyeyim? Öyle gidiyor.
Yani bu kira sözleşmesini devlet kendisi yapıverse, gel arkadaş buraya, git notere, noterlerle anlaşma olacak. Diyecek ki beş bin liradan yukarı kira yok.
Peki sizin emekli maaşınız kira dışında geri kalanlara yetiyor mu?
Ben tek kişiyim. Kira vermediğim için bana yetiyor.
Bu arada en düşük emekli maaşına zam geldi iki bin beş yüz lira. Size gelmemiş anladığım kadarıyla.
Bilmiyorum diye daha maaş almadım. Geldi galiba. beş yüz lira mı?
iki bin beş yüz.
iki bin beş yüz lira geldiyse çay parası.
İyi mi?
Ne iyisi ya. Sen alacaksın yüz yirmi bin lira, bana vereceksin bin lira. Nasıl olacak bu?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Nerede yaşıyorsunuz?
Almanya'da.
Ya oradaki durumu soralım. Orada ev sahibi misiniz? Kira mı ödüyorsunuz?
Orada ev sahibiyiz ama e, hayat pahalı her yerde aslında. İki tarafta da pahalı.
Orada kiralar nasıl? Yurttaşlar kira verirken zorlanıyor mu?
Ya normalde ev kiraları küçük yerlerde daha uygun ama büyük şehirlerde daha pahalı. Ha normalde bir burası İstanbul. Diyelim ki burada kiralar bin liraysa küçük yerlerde üç yüze beş yüze kiralar. Fark arada bayağı bir fark var.
Yok, burada da aslında hemen hemen her semtte epey yüksek kiralar. Bilmiyorum buradaki durumu takip edebiliyor musunuz ama
Hani burada ülkede vatandaşlar gerçekten bence muhteşem yaşıyorlar.
Türkiye'de mi?
Evet. Hani herkes pahalılık var diyor ama yurt dışında pahalılık daha çok. Hani orada belki biraz parayı kazanıyoruz, burada geliyoruz.
Burada pahalılık yok mu?
Burada da var. Bence dünya genelinde pahalılık var.
Örneğin Almanya'nın enflasyonu ne kadar, yıllık enflasyonu?
Ya orayı hiç bilmiyorum ki.
Türkiye'nin yüzde yetmiş bir. Almanya'nın bu kadar var mı?
<laughs> Bence vardır. Çünkü bence şu an dünya genelinde pahalılık var. Hani bir yere doğru gidiyoruz. İnşallah sonu hayır olur.
E, Türkiye'de durum iyi gördüğünüz kadarıyla, öyle mi?
İyi değil. Hani
Hiç yakınlarınızdan zorlanan, geçim sıkıntısı yaşayan yok mu?
yani biz küçük bir yerde yaşıyoruz. Hani küçük bir köyde. Orada da sıkıntı yok. Herkes kendi ekip biçiyor. Bahçeden yiyor. Ama ya böyle bir İstanbul'da yaşayamazdım ben mesela.
Neden?
Ya gezmeye, görmeye, eğlenmeye güzel bir yer ama yaşamak için çok kalabalık.
Kalabalık mı sorun sizin için?
Değil, insanların birbirine şeyi
Yani rahatça buraya bütçeniz yeter miydi örneğin burada çalışan, yaşayan bir yurttaş olsanız?
etmez.
Yetmezdi.
E hani iyiydi.
İşte ben onu diyorum zaten. Dünya genelinde hiçbir yerde böyle gezerken, tozarken para kimseye yetmez.
Ama Almanya'da örneğin sizin bir eviniz var. Burada ev alabilir miydiniz?
Aynı parayla mı?
Bilmiyorum oradaki ev fiyatlarını da İstanbul'da milyonlar konuşuluyor artık bir ev satın almak için. Yeter miydi buna bütçeniz?
Yetmez. Ama Almanya'da da büyük bir şehirde ev almaya bütçeniz yetmez.
on beş bin oldu son altı ay önce.
Üsküdar'da mı?
Değil, e, Eyüp'te oturuyorum.
Nasıl Eyüp'te genel ortalama?
Ya biz Güzeltepe Mahallesi'ndeyiz. Yani ben yine biraz daha ucuza buldum açıkçası. on beş bine artık bu dönemde çok zor bulunuyor. yirmi, yirmi iki, yirmi üç mahalle, semt, e, apartmana göre değişiyor yani.
Nasıl karşılıyorsunuz peki on beş bini? Yetiyor mu geliriniz?
Yo, yani biz iki maaş çalışıyoruz son bir yıldır hanımla beraber. Yani eskiden ben bundan üç yıl önce e, tek maaşla çalışırken çok daha rahat geçiniyorduk. Şimdi artık mümkün değil. İnanır mısınız, ben iki bin on sekizde evlendim. üç bin beş yüz lira maaşla dubleks evde oturuyordum tek maaşla. Hafta sonu çoluğumla çocuğumla çıkıp gezmeye gidiyorduk. En güzel şeyleri yiyorduk, içiyorduk. Tek maaşla geçiniyorduk. Şimdi iki maaşla inanın geçim yok yani. Mümkün değil.
Bir dahaki zam dönemi ne zaman evinizin?
Ee, Ekim'de.
Aslında çok bir şey kalmamış.
Evet, birkaç ay kaldı.
Ne kadar bekliyorsunuz? Ne kadar zam yapar?
Ya herhalde bir yüzde elliden aşağı olmaz diye düşünüyorum yani. Maalesef çünkü ev sahipleri, onlar da yani bir şey söyleyemiyoruz. Onlar da haklı. Onlar da kendini geçimini oraya bağlayan var maalesef. İşte vatandaşı birbiriyle yüz yüze bırakıyorlar yani. Hükümetin yaptığı bu, başka bir şey değil yani.
Peki ev almayı düşünebiliyor musunuz?
E, mümkün değil. Artık yani bir mal alımına karşı, herhangi bir şey alımına karşı hayallerimiz tamamen bitti. Gayrimenkul olsun, taşınmaz taşınır. Mümkün değil yani. Üst baş kılık kıyafet anca alıp geçiniyoruz yani. Yoksa diğer taşınmaz, araba falan mümkün değil. O hayallerimiz tamamen bitti artık yani. Hiç öyle bir...
Peki ücretleriniz yani e, yüksek mi? Nasıl?
Yani e, aylık geliri hanenin yaklaşık e, elli beş altmış bin civarında. Ama yine de çocuğun kreşi, evin kirası, faturalar, e, pazarı, marketi zaten biliyorsunuz yeterince pahalı. Ucu ucuna yani birikim yapma şansın sıfır yani.
Tabii bu bir de iki kişinin kazancı.
Aynen, iki kişinin kazancı maalesef öyle yani.
Kiramız on bin lira.
Yine de uygun İstanbul e, çapında.
Ev sahibimiz çok iyi sağ olsun. Yani yüzde yirmi beş zam uyguladı. Dedi yasalar gereği neyse öyle bir yasa vardı. Herhalde şimdi kalktı o yasa.
yüzde yirmi beş zamma denk geldiniz yani.
yüzde yirmi beş uyguladı. Ee, sağ olsun o şekilde on bin lira oldu.
Üsküdar sakini misiniz?
Yok, Üsküdar'dayım, Maltepe'de oturuyoruz.
Maltepe'de kiralar ne kadar ortalama?
Ya ortalama bizim oturduğumuz muhitte yirmi beş otuz bin lira.
Mesela yirmi beş otuz bin lira kira veriyor olsaydınız hayat nasıl olurdu sizin için?
Yani verebilirdik açıkçası çok şükür. Ee, yani iş yerimiz olduğu için. Ama hani normal bir çalışanın o kiraları vermesi çok güç. Ee, yani mümkün değil açıkçası. Nasıl yapıyorlar insanlar bilmiyorum. Misal diyelim ki hani elli bin lira alıyorsunuz. elli bin lira alıyorsunuz ama otuz bin lira kiraya vermek de çok zor bir şey. Yani veren için zulüm yani, öyle diyeyim.
Peki ev almayı düşünür müsünüz?
Yani ev fiyatlarına bakıyoruz eşimle ama e, şu anda almayı düşünmüyoruz açıkçası. Yani mesela misallerine bakıyoruz yurt dışındaki ev fiyatlarına falan. Yani burada alacağımız parayla orada iki tane ev alabiliyoruz, araba alabiliyoruz. Ee, ya onun için şu anda gayrimenkul almayı düşünmüyoruz.
Peki ev almayı düşünseniz, niyetlenseniz gücünüz yeter mi buna?
Ya şu an için hani şartlarımızı zorlarsak evet belki ev alabiliriz. Ama dediğim gibi bence mantıklı değil şu anda ev almak, gayrimenkul almak.
Kiracı mısınız örneğin siz?
Ben kiracı değilim. Kirada ufak tefek kirada alıyorum ama ekonomik olarak muzdaribiz yani. E, yani ev sahipleri de haklı yani. Değil mi yani? Ev sahipleri de haklı.
Siz örneğin ortalama civarında mı kiraya veriyorsunuz kendi evlerinizi? Yoksa daha mı düşük veriyorsunuz?
Ya benimkiler düşük. Benimkiler yıllardır aynı adamlar kalıyor. Öyle bir şeyimiz de yok yani. Ufak. Ufak türlü benimki yani. Pansiyon usulü. Ee, ama benim oturduğum muhit itibarıyla ben Beyoğlu Kasımpaşa'da oturuyorum.
Hangi muhitti?
Muhit itibarıyla e, çok yüksek yerler de var yani. otuz bin liraya kiraya çıkan arkadaşım var şu an. Komşum otuz bin liraya çıktı yani.
Örneğin siz bu süreçte kiracı olduğunuzu düşünüyor musunuz?
Hasköy'de.
Nasıl olurdu kira verseniz?
Vallahi yandık, duramayız. Duramam. Duramam. Bak ben iki bin on dokuz emekli oldum. bin dört yüz yirmi lira para bağlandı. Bu parayla ne yapabilirim dedim. Ben küçük esnafım. O zamanki şartlarda oturduğum kendi evimin kirasını verir mi? Bu veriyordu. bin dört yüz yirmi lira. Kendi evimin kirasını veriyordu. Artı elektriği, suyu, doğalgazı veriyordu. Artı bir de ufak tefek harçlık kalıyordu yani. Pazar harçlığı gibi. Şimdi aldığım maaş, bırak oturduğum evi, yok be. Yok, en alt bodrumu da vermiyor yani. Ben muzdaribim
Bir zam geldi ama emekli maaşına.
yani. Zam ya herhalde dalga geçiyor biziyle <laughs> yani Allah.
Çok gelmiş canım. Dalga geçer gibi maaş.
Vallahi ben geçmiyorum.
Yok yani. Onlar biziyle oyuncak ettiler bize. Ben söylüyorum, sandığa gitmeyeceğim.
<laughs> Gittiniz mi daha önce?
Bu sefer gittim. O da muhtar adayı da ayağıma geldi. Rica etti. Gitmeyeceğim. Kararlıyım, gitmeyeceğim.
Tamam, teşekkür ederim.
Ne kadar kiranız?
on bin lira kira veriyorum.
Hangi semtte?
Kozyatağı'ndayım. İstanbul Kozyatağı'nda.
Orada ortalama kiralar ne kadar, bu ayarda mı?
otuz kırk öyle falan gidiyor. Ben biraz eski girdiğim için bu kadar oldu yani.
Evet, tüm İstanbul'da düşünürsek on bin lira aslında uygun sayılıyor şu an.
Tabii çok uygun. İstanbul'da çok uygun yani.
Peki karşılarken zorlanıyor musunuz?
Vallahi şimdi birbirimize dayanışma yapıyoruz. Çocuklar bana yardım ediyorlar. Kızım var yardım ediyor. Benim de bir emekli maaşım var. Derken bir araya getiriyoruz. Ee, bir ortak bir şekilde geçiniyoruz yani.
Örneğin o dayanışma olmasa karşılayabilir misiniz?
Yok, karşılayamam. Yani emekli maaşım kirayı karşılayamaz yani. Karşılamam mümkün değil.
Emekliyim, aynı zamanda çalışıyorum. Yoksa emekli maaşı yetmez, emekli maaşı yetmiyor.
Emekli maaşı yetmiyor mu?
Şimdi zam geldi, ne geldi?
Zam da geldi ama emekli maaşına.
Ne geldi ben sorayım.
iki bin beş yüz.
Hayır, benimki öyle olmadı.
Nasıl en düşük e, maaşa?
Hayır, benim en, en düşük on bir bin lira. on iki bin beş yüz olmadı, on bir bin. on bir bin on üç lira. Söyleyeyim size, on bir bin lira on üç kuruş.
Mesela sadece bununla yaşıyor olsanız ev kiralayabilir misiniz İstanbul'da?
İmkanı yok, imkanı yok. Ya bakın on bir bin on üç lira emekli maaşım var. Ben çalışmasam yani e, geçinmeme imkan yok ki. Geçinmeme imkan yok.
Üsküdar'da mı oturuyorsunuz?
Yok, karşıda, ayağı Sarıyer'de.
Orada ortalama kiralar ne kadar örneğin?
Şimdi on beşten otuz beşe kırka kadar var. Benim oturduğum semtte on beşte otuz arası. Yani gelin
Peki zam döneminiz ne zaman?
zam dönemimi geçtim.
Ha, bu zamlı hali oturuyorsunuz yani.
Tabii. Tabii. Şöyle söyledim, zamlı halde oturuyorum, emekli maaşım yetmiyor.
Ha, emekli maaşınızdan daha yukarıda yani.
Tabii tabii. Çalışmazsam imkanı yok geçinmeme. Yani eşim de çalışıyor, o şekilde geçiniyoruz.
Peki İstanbul'dan bir ev almayı düşünebilir misiniz?
İmkanı yok, imkanı yok. Şu anda imkanı yok.